Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ahmet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar öldüğüm karakteri dönüşüyorum videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi o videonun kurallarını anlatıyorum arkadaşlar.
Ee, birkaç oynayacağız. Eğer arkadaşlar öldüğüm karakter, mesela ben burada örnek veriyorum. B'yi öldüm arkadaşlar. B'yi öldüm arkadaşlar. Ee, bir dakika neydi? Ha, B'yi öldüm. Burada. Bayağı da Brawl Stars'a girmiyorum. Kuzenimin, kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, o da ama Emre'ne ilk yapmayı çekmiş dedi bana ya. Neyse arkadaşlar. Mesela ben burada B'yi öldüm. Ee, B bende yoksa arkadaşlar, onun en sevdiği savaşçıya bakacağım. Ananı. En sevdiği savaşçıya bakacağım. Biraz garipmiş neyse. En sevdiği savaşçıya bakıp ee, buradan mesela gaz var, gaz seçeceğim arkadaşlar. Ben ilk önce hangi karakteri seçeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum bu da botmuş lan. Kuzenime bot gelmiş. Arkadaşlar hesap oluşturma
Olanlar bot bu arada, bunu da söyleyeyim size. Çünkü hani mesela bakın benimkine. Benimki iki bin yirmi dört. Yani iki bin yirmi dörtte oluşturdum. Adam sıfırda oluşturmuş. Neyse, o zaman arkadaşlar şöyle seviye. Kimle başlasak maça? Ben ee, abi ben madem Bibim var arkadaşlar, tek hesaplaşmada Bibim'le başlıyorum. Umarım kimi öldüğümüzü hatırlayabiliriz arkadaşlar. Güzel bir video sizi bekliyor. Bu hafta sonu boyunca arkadaşlar zaten e, tatilde
Arkadaşlar Nisan bayram tatilinde ve arkadaşlar hafta sonları bayağı bol bol video atacağım. Bol bol video atacağım daha gerçekten arkadaşlar. Ya ben boşa kullandım. Şaka maka, gerçekten şaka maka ne alaka? Ya bayağı bir video atacağım işte. Ee, güzel olacak bayağı. Keyif verecek. Evet tamam. Tamam, ikimiz de aldık, seni de alırsak seni de alacağız lütfen. Birinci olursak arkadaşlar o karakterle devam ediyoruz bu arada. Şöyle alalım bunu da. Bir dakika arkadaşlar, kutunun içine geçti, gördünüz mü? Şaka maka. Ah lan Rosa. Ah lan. Üzüldüm lan Rosa'ya. Ne yapacağım Rosa sen benim karşımda? Barley'nin de yapacağı bir şey yok. Abi bu arada çok fena alıyoruz. Ah, orada biri düşmanı gazda ölecek bu arada galiba biri. Ha. Bak biri gaz öldü. Gaza biri girdi arkadaşlar, gören gördü artık. Ah şöyle Rosa'ya basalım. Ben görmedim kanka seni. Şöyle bastık sağlığına ve birincilik geldi. Ay paylaşıyor olsak mı ya? Neyse. Hadi bakalım ikinci tura geçelim o zaman. Çift strateji.
etkinliği de iyi de hiçbir bok vermiyor. Arkadaşlar siz max kaça ulaşabildiniz günlük seriden? Ben hiç bozmadan arkadaşlar direkt on dörde geldim. Hmm, yani bozulmadı. Günlük serim hiç bozulmadı. Satın almadım. on dört gün. İyidir. Arkadaşlar bence e, şu an size Supercell sıfır hesaba sekiz günde Fang veriyor arkadaşlar. Yani e, bence yani nasıl olacağını göstereceğim. Bence arkadaşlar sıfırdan güzel bir hesap açın. O hesabı arkadaşlar günlük seri alınca e, ilk günlük seri ödülünde Staridis, ardından Edgar, ardından Edgar'ı yedi seviye yapıyor. Ardından yedi seviye Edgar'ınıza bir tane e, şey, şey veriyor, uçuyorum aksesuarı. Sonra dokuz seviye yapıyor. Sonra yıldız gücü veriyor şey. Sonra on, e, on bir seviye yapıyor, hiper şarj veriyor. Ardından da Fang veriyor abi. Bunu da göstereceğim size bana inanmayanlar için. Ben mesela çok yakında alacağım. Abi çok vurdu. Çok vurdu. Öleceğim. Fulle canımı. Oh be. Kost eğer bir daha kazanırsam kostümümü değiştireceğim bu arada.
Arkadaşlar şöyle de bir kural koyuyorum. Ee, arka arkaya üç kere kazanırsak video biter. Evet öyle. Güzel bir kural. Stu yok. Stu, eğer ölürsek Stu'ya dönelim. Squeak ölme lütfen, Squeak ölme abi. Hayır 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 hayır, sağlık bas. Sağlık. Kim öldüm? Stu'ya öldüm. Stu bizde var. Eğer Stu bizde olmasaymış bakalım hangi karakter seçecekmişiz. Bakalım. Stu'nun en sevdiği karakter neymiş? Sadece bakıyorum. Kenji. Zaten olsa da seçemezmişiz. Kenji çünkü seçilmez. Oh yeah. Arkadaşlar ben gittim geçen yanlışlıkla. Buradan Spatula'ya. Spatula adlı varlığa şeye başkanlık verdim. Spatula dur yazayım arkadaşlar. Şuna bir dakika pardon. Spatula başkan, başkanlığı verir misin? Verir misin? Kanka biri ver. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla kuzenim verdi galiba. Bu kuzenim vermiş olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bu hesaba girdim vermedim. Galiba. Umarım verir abi ya galiba. Neyse. Şimdi ee, Stu'muzu seçelim. Sonra benim diyeceğim şeye geçelim arkadaşlar. Stu'muz nerede? iki yüz üç kupa Stu. Oo! Stu'mun yeni kostümüm nerede oldu? Neyse iyidir. Şimdi arkadaşlar size o dediğim şeyi göstereyim bakın. Nerede? Enerji Ahmet. Tamam. Bu sıfır hesabım benim en yeni hesabım. Bakın günlük seriden bakın Fang veriyor. Bakın Edgar'ıma bakın. Bakın Edgar'ımda ne var? Bunlar var. Bunu veriyor. İşte bunu veriyor. Beleş. Bunlar veriyor. Sıfır hesap mutlaka açın abi. Açmayanlar çok şanssız olacak büyük ihtimal. Benim önerim açın. Bence açın. O zaman abi devam ediyoruz. Stu'yla bir maç giriyoruz. Bakalım hangi oda modunda girsek abi. Ben canım çok savaş topu girmek istiyor. O zaman savaş topuyla başlayalım. Arkadaşlar. Lan ben hep sadece tek hesaplaşmaya girebiliyorduk. Arkadaşlar o yüzden ilk öldüğüm karaktere dönüşeceğim. Ee, o yüzden ölmemeye çalışacağız. Hmm, diyecek bir şey bulamadım. İlk öldüğüm karaktere dönüşüyorum abi. Bu, böyle üçlü takımlı maçlarda. Yani lütfen Surge beni öldürme. Surge, Surge bende yoksun sen. Surge sen bende. Sen bende yoksun Surge. Zaten beni de alamazsın. Gel oğlum. Oğlum Stu versus Stu lan. Oğlum bu arada ben hala ölmedim. Kanka aynen seni sektirme gücün yoksa bir boka yaramaz. Hayır Surge öldürdü arkadaşlar. Tamam artık umurumuzda değil. Surge öldürdü, maçı kazandığımız an Surge'ün hemen yıldız oyuncusuna bakacağız. Arkadaşlar o da yoksa bizde arkadaşlar. İkinci öldüğümüz kişiye bakacağız, tamam mı? Haberiniz olsun. Abi mermilerimi boşa kullan. Ananı. Yine Surge. O zaman eğer o da yoksa üçüncü öldüğümüz kişiye bakalım. Bakarız. Umarım e, en sevdiği karakter bizde vardır. Benim çünkü sadece kırk altı karakterim var. Ananı lan. Bu arkadaşlar bilerek kaybetmiyorum. Hayır, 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 hayır abi olsaydım basacaktım, hayır. Bir de üstüne üstünü kaybedemem. Oğlum bak.
Ananı. Abi ya. Surge'un ultisi de yavaş gelmeli bu arada o şey. Kaybettik arkadaşlar. Ve ilk maç kaybediyoruz. Çok iyi ya. Bakıyoruz şimdi Surge'e. Abi bir dakika. Üf abi rozete bak. Üf abi. Arkadaşlar dört günde ben iki yüz kişi yok edeceğim. Abi şu göreve bak. Çok güzel. Lan Bill Chipper'a benziyor. Arkadaşlar Esrarengiz Kasaba izleyenler bilir. Bill Chipper'a benziyor. Yoksa abi Bill Chipper'dan mı? Bill Chipper. Garip. Neyse. Şimdi bakıyoruz kim öldürmüştü bizi ilk? Stu. Ah, yok. Kenji'miz yok arkadaşlar. Bizi üçüncü öldüren kişi kimdi? Abi harbiden bizi üçüncü öldüren kişi kimdi? Dynamite'ti galiba. Bir dakika. Evet evet Dynamite'ti, hatırladım. Yanlışsa da artık söylersiniz. Onun da Surge'muş. Arkadaşlar Stu'yla devam ediyoruz. Abi be ben buradan tek hesaplaşmayla baş devam edeceğim. Eğer karakterlerim full olsaydı olacaktı. Arkadaşlar bu arada kostüm seçmek zorunlu değil. Kostümü alamam çünkü para, para harcamalı video çekemiyorum maalesef. Maalesef. Arkadaşlar yakında Brawl Pass Plus açılım videosu gelsin mi? Nasıl olur? Ben kendimi... Sizin kaç Brawl Pass Plus'ınız oldu ya da Brawl Pass'iniz? Benim bir, bir tane Brawl Pass Plus'ım oldu. Onun dışında hiç olmadı. Evet. Ve beş dakika arayla. Oğlum sen beni alabilir misin lan? Anne alacak. Oh oh. Ananı satayım. Ne oldu lan? Abi kuzenimle ben çok imparator izlediğimiz için o hep onu nasıl oluyorsa garip garip. Neyse. Oğlum şey gel lan buraya. Şey ananı ananı. Aa! Ulti bastı. Ulti basmıştı. Ulti bastı lan, ben nasıl hazıra bastım? Bir dakika ya. Ha maçın bitmesi lazım ya. Arkadaşlar bir dakika. Biraz bekleyelim, maç biten bitsin. Hala bitmedi. Arkadaşlar yakında benim hesabımı inceleme videosu da gelecek. Bakın buradan kanalıma giriyorum. Burada arkadaşlar bütün videolarım gözüküyor işte. Bakın. Burada bütün atacağım videolar gözüküyor. Benim karakterlerim, şovmenler ve süpermenler karakterler. Buradan arkadaşlar kuzenimin kanalının ismi de biraz garip. Barat Sertkan yazınca kanalın ismi çıkmıyor. Arkadaşlar göstereceğim şimdi onun kanalının ismini de. Bakın arkadaşlar hep bundan yap hep bundan şey yapıyoruz. Hmm, nerede bir dakika. Neyse boş verin arkadaşlar. Aboneliğimi göstermeyeyim size. Artık bitmiştir herhalde maçı ya. Oh be bitmiş. Bizi kim öldürür? Shade. Piper. Ha yok, bize Shade var. Tamam tamam Shade oynayacağız. Ah lan Shade'i eskiden çok severdim. Artık pek sarmıyor Shade. <laughs> Neyse. Hadi bakalım.
Öf, arkadaşlar ya. Nasıl arkadaşlar, çekmemi istediğiniz video fikirleri varsa onları da söyleyebilirsiniz, haberiniz olsun. Eskiden ses kalitem çok kötüydü arkadaşlar. Çünkü eskiden mikrofona koyuyordum elime. Artık mikrofona koymama gerek kalmıyor. Gerek yok çünkü. Abi hayır hayır hayır, Squeak ölemem. Squeak öldü. Abi şaka mı bu? Bir daha ben elli saat bekleyecek miyim bunun için? Ama öf ya. Çok kötü oynuyorum gerçekten. Bana da istek atabilirsiniz buradan bakın. Full load efsanevi. Bak buradan istek atabilirsiniz. Biraz Edgar'ımı inceleyeceğim ben de. Bayağıdır Edgar oynamıyorum ben. Neden? Çünkü abi kupamın düşmesini de istemiyorum. Doktor Edgar'ım var. Eskiden Yılan Edgar'ı daha çok seviyordum. Artık Doktor Edgar daha güzel bence. Sizce hangisi daha güzel? Doktor Edgar mı, Yılan Edgar mı? Bu bana çıktı. Yok, ben bunu şeyden aldım. Pizza Planet. Eskiden bunu da özel tekliflerden aldım, yetmiş dokuz elması. Galiba Süper Ender kostümü. Abi bir dakika. Abi ben bunu alamıyordum. O zaman galiba bu indirimdeydi abi. Umarım indirim, indirimde değildi. Abi bu arada bu kostüm çok şekil ya. Evet bakın dediğim gibi destansı kostüm. Yok ben... Ne oluyor abi? Neyse bitmiş midir maç? Bitmemiş. Bitmemiş. O zaman arkadaşlar ben de göstermeyi... Şu kuzenimin kanalını bir göstereyim abi size. Yoksa benim için rahat edemeyecek. Tamam abi nerede bu? Bakın. Bu garip biraz kanalın ismi. Aa bu video atmıyor bayağıdır. Neyse bunun kanalı var işte, burada video falan atıyor. İzleyebilirsiniz. Garip videolar. Ses kalitesi biraz kötü. Ben izliyorum. Güzel. Pardon pardon pardon. Ben aboneliklerimi göstermeyeyim size. <sighs> Tamam. Bir dakika, beni kim öldürmüştü? Squeak. Bakıyoruz. Leon. Leon da bende yok. O zaman ne yapalım? Me- mecbur şeyde devam edeceğiz ama ben burada temizlik görevini deniyorum. Arkadaşlar ben e, temizlik görevi oyuna gelmeden önce zaten geleceğini biliyordum. Bakın çünkü Dostluk Savaşı'nda en sonunda temizlik görevi vardı lan. Ben oyuna hiç bu ben oyunda bunu görmemiştim. Şaşırmıştım. Ee, sonunda geldi arkadaşlar o modda. Biraz şaşırmıştım. Dediğim gibi geleceğine emindim. Neyse. Hadi bakalım. İlk acaba kim öleceğiz? Oo tamam, karşı takımın bütün karakterler bende var. Ama kim öldürsek ölelim. Hepsi bende var. Ya Hank, Hank, Hank! Aa lan biz suyun üstünden gidebiliyorduk ya. Ama şey de ölmeyeceğim. Şey de ölme. Hoppa hoppa. Hayır şey de ölme. Lütfen şey de ölme. Abi ben bir daha mı şeyde oynayacağım gerçekten? Abi tamam. Kaybedin abi, kaybedin. Kaybedin. Sinir şeyini basalım şuraya. Öleceğiz ki. Umurumda değil artık. Üf. Bu arada arkadaşlar Hank çok güçlü karakter. Bu arada güçsüz diyenlere bilmiyorum da güçlü, bayağı güçlü karakter. İyi oynayanlar için bayağı güçlü ama.
Beni efsanevi karakterle yeniyor Hank. Biliyordum abi. Devam ediyoruz. Hazır ver. Knockout'ta oynamamayı tercih ediyorum ben. Brawl Okey'inden. Bir elde yok ya. Brawl Okey olmasın. Elmas kapmacı hiç oynamayacağım abi. Abi ya da oynayalım video nasıl olsa. Kupamız düşerse de düşsün ya. Çekin. Son iki, son iki turumuza giriyoruz arkadaşlar. Bu son bu, bu turdan sonraki tur son tur. Bizde bir tek Dynamike var zaten. Dynamike bizi öldürürse Dynamike'le oynayacağız. Bence bu video pek izlenmeyecek. Ama arkadaşlar bu video eğer beş like gelirse bunun devamı gelir veya devam gelmez de şey olur. Bunun devamı gelebilir. Hayır lütfen Miko beni öldürme. Tamam, Dynamike öldürdü. Bunun devamı gelir ya da ee, öldüğüm karakterin en sevdiği karaktere dönüşüyorum. Hoppa, sen beni alabilir misin? Hop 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 abi öf ne oynuyorum. Şeyde oynuyorum. Dostum. Ver kanka şunu. Hop sen beni alabilir misin? Alabilecek. Alacak bu arada, alacak. Alama alama alma alma. Tamam tamam, en azından maçı kazandım. Bu arada elmas kapmacıyı ilk defa bu kadar hızlı kazanıyorum. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ya öf lan. Ananı şimdi. Aa hayır. Hayır. Abi gidin alın onu. Gidin alın onu. Ben hiç uğraşamam.
Televizyonda açarsın.
Canım fullenmesini bekleyeceğim. Hayır. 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 Hop.
Gör derim.
Kaç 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 kaç.
Araban kapıda. He. Kartı. Cepte. Burada. He.
Tamam.
Sevdiceğini.
Alkış basalım şöyle.
Kalkacağım geleceksin diyorsun. Abi. Hüseyin Kaya sen ben sevdiceğim. Olmaz yok. E nasıl olacak o iş?
Oh yendik. Dynamike öldürdü. Dynamike'le son maçımıza giriyoruz. Sonra akşam videomuzu bitiriyoruz.
Tamam.
Abi nerede bu Dynamike'ım benim ha?
Evi, ya kimse olmasın.
Aa bir dakika şey gelmiş. Bin şey tamam. Hmm. Benim, benim bir bin kaç kostümüm var? Ha tamam lollipop. Bu arada bu kostüm kötü bir kostüm. Ben beğenmiyorum bunu. Kaç şey? Abi Ender kostümmüş. Süper Ender, en, Süper Ender. Üç tane Süper, iki Süper Ender'im var. Frank'te bayağı kostümüm var benim. El Primo'da bir tane. Shelly'de bir, bir tane. Aa iki tane varmış. Edgar'da üç tane. Brock'ta bir dört beş tane var. Dört tane. Bo'da hiç yok. Daryl. Rico'yu da göstereyim. Rico'da iki tane var. Heh. Tamam. Bu sefer şey oynayacağım. Savaş topunu kazanacağım. Savaş topunu kazanamıyordum. Bir, bir elde savaş topu oynayayım arkadaşlar. Sonra ben şey çekmeyi düşünüyorum. Ee,
Direkt benim hesabımda çıkar yüz çekiyorum videosu gelecek. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Çok yakında ben benim hesabım trollüyoruz videosu gelecek. Ben ona dedim ki gerçekten bak trollemeyeceğim hesap zaten. Ben sen bana Bana güven, güvenmiyor musun dedim. E, o da inanıyorum sana dedi. Ama onun güveni boşa çıkaracağım. Güveni boşa çıkaracağım. Abi neyse, zaten kimse sen de sorun değil, bu son maçımız nasıl olsa. Zıp zıp tavşan, zıp zıp tavşan. Abi niye zıplamadım ben? Bir dakika, benim zıplama şeyim yok mu? Ha, zıplıyor. Ananı ya abi ben abi ben şansımı ya. Ben nasıl böyle bir şey becerebiliyorum? Bak bu gerçek mi değil. Hoppa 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 hoppa. Kanka sen beni Dynamite'de mi alacaksın? Sen beni Dynamite'de mi alacaksın lan? Ben gelmiş geçmiş en iyi Dynamite'çiyim lan. Ah lan yanlış yere attım. Ha ben de buraya attım, ne oldu şimdi? Ah ulan. Abi niye ben oraya attım? Hay bombamı atacağım yere ben. Sorun değil abi, aksesuarım yokmuş. Ah al al. Al bakalım. Abi hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 abi, en güçlüsü benim takımda zaten. Bir bok yok ki takımda. Takımda bir güzel oynayan yok ki. En güçlüsü benim. Hayır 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 hayır. Yenileceğiz bu arada net. Hayır abi ne yapıyorsun be? Lan topu tutup. Allah Allah. Ben çürüyen Mike'la girseydim keşke. Gel bakalım sen şuraya. Küçük adam. Küçük Mike. Dostum. Hayır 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 hayır. Oh, oh be. Abi Dynamite çift kişi aynı anda. Hoppa. Hadi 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 abi. Hayır. Hayır arkadaşlar geliyordu. Umarım depolama alanı vardır. Abi hayır abi hayır abi hayır. Hayır abi hayır, ben buna izin vermem, ben buna izin vermem bu arada. Net izin vermem ben buna. Atacağız, o gol atacağız biz. Lan ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Yenildik. Evet ve burada yerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar o zaman
E, videomuzun sonuna geliyoruz. Hmm, ne desem? Ne desem? Görüşmek üzere.